Arkadaşlar merhaba. Bugün on Ekim e, Salı. E, öğlen e, Bank of America'nın e, aldığı on hisseyle sattığı on hissenin e, verilerini yayınlayacağım. Alım ilk on hisse. Kontrolmatik, Yeotek, Demir Gıda, e, Demir, Demir Gıda, Eregli, e, Şok Market, Sabancı Holding, Migros, Aselsan, Garanti, Gübre Fabrikaları. Sattığı on hisse Vakıfbank, Frotota, Gesan, Kardemir'de, Petkim, K L G O, Brilliant, T A V Havalimanları, Forte, Kayseri, Şeker. Şimdi Bank of America'nın işlem hacmine göre on Ekim Salı saat on iki otuz net alım yaptığı ilk beş hisse alan satan tavan bilgiseli. Kontrolmatik üç yüz on altı kırk liradan işlem görüyor. Tavanda işlem görüyor. Alanda Bank of America, A bir Capital, Şeker, Oyak var. Satan kısımda Garanti, İş Bankası, Yapı Kredi, T E P ve A K var. Bank of America'nın en fazla alım yaptığı ikinci ise Yeotek. Yeotek tavandan işlem görüyor. iki yüz kırk yedi buçuk. Bank of America yüzde altmış birini almış. Satılan bütün hisselerin yüzde altmış birini almış. Yani bir nevi kağıdı tavan yapmış. Ee, ikinci Info, Şeker, Deniz ve Ak. Üçüncü şey satımda e, şey ise Yeotek'te satımda ise İş, e, T E P, Ziraat, Garanti ve Yapı Kredi var. Üçüncü hissemiz Demere Gıda tavandan işlem görüyor ve alımda Info, Bank of America, Meksa, Deniz ve Yatırım Finansman var. Satımda Global, T R A, H S B C, Gedik ve A bir Capital var. Dördüncü hissemiz Ereğli Demir Çelik artı iki nokta otuz birden işlem görüyor. kırk dört lira yirmi sekiz lira fiyatla. Alımda Bank of America, H S B C, Philip, Halk, Osmanlı var. Bank of America burada bir milyon dört yüz yirmi bin lotla e, tamam e, şeyin e, <clears throat> yüzde yirmi yedi nokta seksen sekiz almış hisseleri. Satımda Deniz, İş, Ak, Ünlü ve T E P var. Beşinci hissemiz Şok Market altı nokta altmış ikiden artı altı nokta altmış ikiden işlem görüyor. Alımda Bank of America yüzde otuz dördünü almış. bir milyon yüz kırk bin lotla. Q N B Finans Bank, Philip, T R Yatırım. Satımda ise Deniz, İş, Gedik, Ziraat ve Ak var. Bank of America'nın işlem hacmine göre on Ekim Salı saat on iki otuz net satım yaptığı ilk beş hisse alan satan tavan bilgiseli. Vakıfbank artı üç nokta yetmişten işlem görüyor. on yedi on lira on bir lira fiyatla işlem görüyor. Alımda Info, Gedik, Ziraat, Oyak ve A bir Capital var. Satımda Bank of America var. yüzde otuz dokuz nokta yetmiş sekizini satmış. iki milyon yedi yüz yetmiş bin lotla. Tacirler, Yapı Kredi, Vakıf ve Ak var.
Bank of America'nın en çok satım yaptığı ikinci hisse e, Ford Oto, Ford Oto artı bir kırk ikiden işlem görüyor. sekiz yüz seksen altı nokta kırk fiyatla. Alımda Yapı Kredi, Global Halk Garanti ve Vakıf var. <clears throat> Satımda Bank of America yüzde kırk dördünü yetmiş bin notla T E B, Info, Burkan ve Ünlü var. Üçüncü hisse Gesan. Bank of America'nın en fazla satım yaptığı, hacimli olarak satım yaptığı üçüncü hisse Gesan. Artı beş nokta on yediden işlem görüyor. E, alan Garanti, Yapı Kredi, Q N B Finans Bank, İş ve Halk var. Satan kısmında Bank of America, Deniz, Gedik, Philip ve Tri var. E, burada e, Bank of America'nın maliyeti doksan altı on altıdan satmış. Şu an doksan altı yetmişten işlem görüyor. Satımda Kardemir D var. Dördüncü hissemiz. sıfır nokta doksan sekiz artıda işlem görüyor. E, alan kısmında Garanti, Vakıf, T E B, Ak ve Ünlü var. Satan kısmında Bank of America, e, Info Yatırım ve Gedik, Gedik ve Yapı Kredi var. E, burada <clears throat> otuz nokta yetmiş maliyetle bir milyon dört yüz yetmiş bin lot satmış. Beşinci hissemiz Petkim. Petkim artı iki nokta sıfır yediden işlem görüyor. Alan kısmında Garanti, Oyak, Deniz, Ak, Ünlü var. Satan kısmında Bank of, e, Vakıf, Gedik, Info ve Halk var. E, burada da yirmi üç nokta altmıştan e, satım yapmış. E, şu an yirmi üç nokta altmış dörtten işlem görüyor. Gün içi verileri her gün saat on ikide BOFA ne alıyor ne satıyor ilk e, yirmi hisse. Saat on dörtte son on halka arz anlık alan satan tavan. Saat on altıda BIST işlem hacmi ilk beş kurum ne alıyor ne satıyor. YouTube'dan yayınlamaya çalışırım. Görüşmek dileğiyle. Bank of America neden önemli? Bank of America Korporasyon Merkezi Charlotte'de, Kuzey Carolina'da yer alan bankacılık ve finansal hizmetler alanında işlem yürüten çok uluslu bir şirkettir. Toplam varlıklar açısından A B D'nin en büyük ikinci bankası ve toplam gider açısından da A B D'nin en büyük beşinci şirketidir. A B D Yatırım Bankası BOFA finansal piyasalarda işlem yapabilmesi için milyonlarca müşterisinin alım satımına aracılık eder. Bu sebeple Borsa İstanbul'daki yabancı alımlarının izlendiği önemli göstergelerden biri olarak kabul edilir. Yarın görüşmek üzere.